Haydi kızım. Haydi Kira. Haydi Kira. Haydi. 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 Haydi kızım. Haydi Kira. Haydi. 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 Haydi kızım. Haydi Kira. Haydi Kira. Haydi Kira. Haydi. Haydi kızım. Haydi Kira. Haydi. Haydi. Haydi kızım. Haydi. Haydi. İki taneymiş be. İki taneymiş be. Bravo Kira be. Bravo. Bravo be. İki taneymiş lan. Aport. Aport. Aport gel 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 gel. Gel. Gel aport. Aport. Aport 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 aport. Aport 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 aport. Onu da vurdum mu ki acaba? Vurduysam duble. Getir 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 Kira. Getir aport. Aferin GRANDE Mastro. GRANDE Mastro. Getir getir getir. Gel gel gel. Hey hey hey. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şşş. Gel. Gel. Bravo otur. Otur. Onu da vurdun mu ki? Onu da vurdun mu ki? Bakalım Kira. Bravo sana be. Bravo be. Bravo. Bırak. Bravo GRANDE Mastro. Bravo. Otur otur otur. Otur. Bekle. Bekle. Bekle.
Bekle GRANDE. Bekle GRANDE. Bekle GRANDE. Bekle. Bekle GRANDE. Bravo Kira. Bravo Kira. Rast gelsin bakalım dostlar.